Holokost utancı Avrupalı liderleri adeta esir almış durumda. Sadece yöneticiler değil, batılı entelektüeller, basın kuruluşları ve insan hakları örgütleri de aynı şekilde İsrail'i aklamanın peşinde. İsrail yönetimi de Holokostu Filistinlilere yönelik soykırıma varan saldırıların kalkanı olarak kullanıyor. İsrail ateşkes çağrısı dahil her türlü tepkiyi antisemitizm parantezine alarak anında boğmaya çalışıyor. Tabii İsrail'in ne kadar uğraşırsa uğraşsın antisemitik yaftası vuramayacağı tek ülke Türkiye'dir. Çünkü Türkiye'nin ne uzak ne yakın geçmişinde böyle bir utanç lekesi göremezsiniz. Hak bildiklerimizi birilerini rahatsız etse de cesaretle dillendirmemizin sebebi işte budur. Konuşurken rahatım. E niye rahatım? Bizim borcumuz yok. Ama onların hepsinin İsrail'e borçları var. Ve onlar borç ödüyorlar. Sıkıntıları burada. Asıl utanç verici olan ise batılı ülkelerin katliamlarına kılıf uydurma noktasında İsrail'le sergilediği yalan kardeşliğidir. Nükleer ve kimyasal silah bahanesiyle Irak'ı işgal edenlerin İsrail'in yalanlarına arka çıkmasına artık biz de şaşırmıyoruz.